Merhaba arkadaşlar, şimdi size Wolfteam DxDiag e, sorununu anlatacağım. Ben programlarıma giriyorum. Wolfteam'a tıklıyorum. Ve buradan programımı kapatıyorum. Gelmesini bekliyorum. Geldi şimdi arkadaşlar. Buraya kullanıcı adımı yazıyorum. Buraya da şifremi yazıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Geliyor. Gördünüz arkadaşlar. Sorun bu. Şimdi ben bunun e, size çözümünü göstereceğim. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Kapat. Arkadaşlar e, bu yazıyı görün. D X D I A G. Gördünüz arkadaşlar. Buradan çalıştıra giriyorum. Başlat menüsünden çalıştıra giriyorum. Bu yazıyı oraya yazıyorum. Arkadaşlar e, sonra tamam'a basıyorum. Evet diyorum. Yine evet diyorum. Ekrana tıklıyorum. Burada e, şıklar var. Ekrana tıklıyorum buradan. Etkinleştir yazar arkadaşlar. Etkinleştire basıyorum. Arkadaşlar bazılarınınki e, buraya basma e, şıkkı olmuyor. Onlar ekran kartındandır sorun. C D'sini taksın ekran kartının güncellesin bir. O sorun ortadan kalkar. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deneyelim şimdi. Sorun çözülmüş mü bakalım. Geliyor arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Başka sorunlarınız varsa arkadaşlar ben bir e, zaten yazı olarak orada vereceğim ben fan sayfamızı. Oradan bana ulaşın ve arkadaşlar sorunlarınızı çözelim, yardım edelim. Yalnız sayfayı beğenmeyene kesinlikle sorun çözdürmem arkadaşlar, onu da diyeyim. Rütbeniz e, büyükse arkadaşlar kesinlikle kara pençeye girin. Orada full zaten e, düşük rütbeli karaktersizler oynuyor. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz, dinlediğiniz için arkadaşlar.